koruyacak bir hak arayıcı kent liderine ihtiyaç var. Ben geçmişten beri bir sendikal mücadeleden geliyorum. Öğretmen kökenliyim. Uzun yıllar Türkiye Kamu Sen'in Bursa'da başkanlığını yaptım. İşte bize yetki verildiği takdirde samimiyetle Bursa'nın bu verilmeyen hakları nasıl alınır, nasıl korunur, nasıl bunun mücadelesi verilir, bunu göstermek niyetindeyiz.
Peki Yüksel Bey, şimdi şunu da sormak istiyorum. Siz bazı sorunlardan bahsettiniz, ulaşımdan, işte turizm, tarım. Şimdi bunlar var olan sorunlar dediniz. Peki sokağa çıktığınızda halkın beklentisi nedir? Yani vatandaş sizden ne talep ediyor, ne istiyor?
Şimdi gerçek gündem ne biliyor musunuz Aslan Hanım? Gerçek gündem şu: sokağa çıktığımızda bize bizimle sürekli konuşan, dertlerini paylaşanlar bize şöyle diyor, Selçuk Başkan diyorlar, siz yerel gündemi soruyorsunuz, kendisi hayat pahalılığından bahsediyor. Siz yerel projelerle ilgili bir konudan bahsediyorsunuz, kendisi pazarın pahalılığından, marketin pahalılığından, mutfak masraflarından, emekli aylıklarından, gelir düşüklüğünden, çocuğunun işsizliğinden, geleceğe dair endişelerinden bahsediyor. Aslında gerçek gündem, Türkiye'de yaşanan, gündüz yaşanan gerçek gündemle gece televizyonlarda konuşulan gündem aynı gündem değil. Gerçek gündem şu: vatandaşın canı nerede yanıyor? Vatandaşın canı ekonomide yanıyor. Hem de çok ağır yanıyor. Bu düşünebiliyor musunuz? Gittiğimiz her pazarda veya her esnaf ziyaretinde ben şikayetçi olmayan daha bir kişiye rastlamadım. Çünkü gerçekten kaldırılacak düzeyde değil. Hesap çünkü o kadar net ortada ki. Ben çok küçük bir hesap yapabilirim müsaitse.
Tabii buyurun.
Bakınız, bu ülkede Diyanet İşleri Başkanlığı içerisinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayıyla ilgili işte fitre bedelini açıkladı geçtiğimiz günlerde. Ve bu yıl biz Allah kabul etsin oruçlarını tutanlar bayram namazından önce aile fertleri kadar ve kendisi için fitre verecekler. Fitre bedeli 130 lira Aslan Hanım. 130 lira yani bir kişinin bir günlük iaşesi. Yani iki öğün yemek. 130 liraya iki öğün yemek yiyebilir miyiz? Bu ayrı bir tartışma. Tabii ki yiyemeyiz. Herkes piyasanın ne olduğunu biliyor. Ama diyelim 130 liraya sizin karnınız doydu. Efendim 3 çocuklu bir aile için bu günlük 650 lira demek. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı diyor ki bir 5 kişilik aileye günlük 650 lira gelirse bu aile ancak asgari karnını doyurabilir. Yalnız bu karın doyurmanın içerisinde de müsaadenizle işte kırmızı et yoktur, ne bileyim ezine peynir yoktur, baklava yoktur gibi.
Peki aylık ne yapar bu? 30 çarpı 650 19.500 lira yapar. 19.500 liraya biz ancak açlık sınırında karın doyurabilecek aileleriz. Ülkedeki gelir durumu nedir? Hesap çok net ortada. Emeklilerin ortalaması 11.000 lira. Bakın 15 milyon küsür emeklimiz var. Ortalama maaşları %50'den fazlası aşağı yukarı 10 bin lira alıyor. Bir tık üstüyle 11 bin lira. Peki çalışanlarımız? Efendim ben Çalışma Bakanlığı'nın bütçe görüşmelerinde komisyondaydım. Bu tartışmaların birebir tarafıyım. Bu ülkede çalışanların bakanlık %40'ı asgari ücret diyor. Gerçekte %60'dan fazlası asgari ücret ve civarı gelir elde ediyor. 19.500 liraya karın doyurabilirsin diyor Diyanet, ama diğer taraftan ülkede emekli ve çalışan neredeyse ülkenin %60'ının gelir seviyesi bunun kat ve kat altında. Gerçek gündem bu. O nedenle canı yanan toplum bize, yani gidip yerel yönetimlerle alakalı meramımızı anlatırken çoğu kulağımıza eğilip bizden yardım istiyor, biliyor musun? Gerçek Türkiye gündemi bu. Acı gündem de bu. Böyle bir gündemle seçime gidiyoruz. Bursa yerelinde de, Türkiye genelinde de bu gündemle birlikte ben vatandaşların 31 Mart yerel seçimlerinde bir kırmızı kart göstereceğine ve iktidarın kulağını çekeceğine inanıyorum.
Peki Yüksel Bey, çok teşekkür